Her, Her şey normal. Yani. Onu desi, da siz ta kendisi gelmiş de demek. demek. Gelmiş demek. demek değil battaniye için. Tamam. Sen bence de sensiz diyor. Yaşamıyor aşkı olsa gel. Onu, diyor. Diyor. Onu, onu kimse çıkmadı, hadi hadi. hadi hadi. Hadi hadi. Ben ama yavaş hareket edin bak kameranın çekimi o yüzden. Tamam. Dur dur bir saniye. Sen bence iyice yukarı çık. Erhan da kafadan al. İyice çık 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 çık. İyice çık. Sen video kameraya mı girdin? hı. Tamam o yani. Hadi <laughs> abi. Hatta dur dur dur. Işığı kapat bak. Karanlıktan aydınlığa çıksın moruk. Işığı kapat. girince sen yapayım. yakışı. girince sen yakışı. Ondan hayır. sonra başla. Ya. Aa bence bir şey söyleyeceğim. <laughs> karanlıkta derken kapatalım ışığı. Karanlıkta. <laughs> evet evet. Hayır hayır. O değil de. Evet, evet. çok güzel olur. Orada evet, çıkar çok, girilir. güzel olur. Çok güzel. Çok güzel. Arak, Hadi. Karanlık da Başla. Neler oluyor hayatta? Bir dişi gerçek olsa olsa, Sen olup uyanınca, Her şey yine aynı kalsa, Onun sesi, Kendisi geri gelmiş meğer, Sensiz diyor, Yaşanmıyor, aşk olsa hay gerek, Karanlığından, sokaklarda Elinde bir cincik, Var mı diyor, Biri Hayırdır inşallah, Her <laughs> biri hayatta, Bir dişi rüya gerçek olsa olsa, Sen aaaa yallah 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 sargıs bir çıkamadım ben durdur mu aaaa dinledim bana ver saklamakla diyeceğim. Bari